Merhaba çocuklar. İçimiz kıpır kıpır, tomurcuklanmış çiçeklerle, rengarenk balonlarla, sevinçlerle, heyecanlarla Ramazan geliyor.
Merhaba, merhaba, şehri Ramazan, merhaba.
Ramazan temalı yarışmaları, birbirinden güzel ilahileri ve elbette tadına doyum olmaz sohbetleriyle dop dolu bir Ramazan programına ne dersiniz? Ramazan nasıl geçiyor arkadaşlar?
Güzel. Bir oyuncak vardır. Oyuncağı birine veririz.
Paylaşmak.
Bulmaca.
Bulmaca.
Bravo!
Odadan girdiğinde bir bakıyorsun ki oda çok güzel.
Ramazan coşkusunu siz çocuklarla birlikte yaşayacağımız Ramazan Neşesi Diyanet TV'de.
Bekleyin bizi.